Mersin Toyota Plaza Boranlar'dan herkese merhaba. Bu videomuzda Toyota C H R Hybrid Flame donanım paketini inceleyeceğiz. Bir benzinli bir de elektrikli olmak üzere iki adet motor mevcut olup bir nokta sekiz litrelik benzinli motoruyla desteklenen hibrit sistemi herhangi bir prize ihtiyaç duymadan kendi kendini şarj ederek şehir içinde yüz kilometrede üç nokta iki, şehir dışında yüz kilometrede dört nokta iki, birleşik tüketimde ise yüz kilometrede üç nokta sekiz litre yakıt tüketimi sağlamaktadır. Dış tasarıma ön taraftan başladığımızda gündüz yanan led farlarla birlikte led ön farlar, yeni makyajlanan model ile biraz daha üst kısmı alınan ön sis farlar, petek tasarım ön alt ızgara ve gövde rengi ön tampon mevcut. Ayrıca aracınızın motorunu kapatıp ineceğiniz zaman sinyal kolunu bir kere kendinize çekerek Follow Me Home refakatçi aydınlatma sistemini devreye alabilirsiniz. Yan tarafta Flame donanım paketinde mevcut olan on yedi inç alüminyum alaşımlı jantlar, siyah yan koruma plastikleri, gövde rengi ve ısıtmalı yan aynalar mevcut. Arka tasarıma baktığımızda arka led ışık çizgisiyle birlikte led arka stop lambaları, siyah ve gövde rengi arka tampon, çok şık arka tavan spoilerı ve köpek balığı yüzgeci tipi anteni görüyoruz. C H R'ın bagajına baktığımızda üç yüz yetmiş yedi litrelik bagaj hacmi bizleri karşılıyor. Ayrıca aracımızda stepnemiz de mevcut. Ek olarak arka koltukları ikiye tek olarak yatırdığınızda bagaj hacmini genişletebilirsiniz. Aracın iç kısmına geçebiliriz. Flame donanımıyla kumaş koltuk seçeneği gelmektedir. Deri koltuk seçeneği ise en üst donanım olan Passion X-Pack versiyonunda mevcuttur. Kokpite geçtiğimizde lake siyah detaylı deri direksiyon simidi mevcut. Direksiyon demişken araçta hıza duyarlı elektronik kontrollü direksiyon sistemi kullanılmaktadır. Direksiyondan kumanda sistemine baktığımızda cep telefonu bağlantısı, müzik sistemi, yol bilgisayarı ve Toyota Safety Sense kontrol sistemi düğmelerini görüyoruz. Gösterge paneline geçtiğimizde dört nokta iki inç renkli T F T ekran mevcut. Araçta Toyota Safety Sense güvenlik donanımıyla yaya algılama özellikli ön çarpışma önleyici sistem, otomatik yanan uzun farlar, adaptif hız sabitleme sistemi ve şerit takip sistemi sunulmaktadır.
Yine yol bilgisayarından Toyota Safety Sense ayarlarınızı güncelleyebilir, Sport, Normal ve Eco olarak üç farklı sürüş modunu seçebilirsiniz. Araçta anahtarsız çalıştırma sistemi mevcut. Çift bölgeli dijital klima, ön bardaklıklar, gümüş görünüm detaylı vites topuzu, elektronik park freni, E V yani elektrikli sürüş modu sadece Toyota hibritlere özel, frende tutma sistemi brake hold mevcut. Kol dayamanın hemen altında on iki voltluk güç çıkışı bulunmaktadır. Yumuşak malzeme ile kaplı üst konsolu görüyoruz. Ve hemen burada sekiz inç Toyota Touch dokunmatik multimedya ekranı mevcut. Multimedya ekranını detaylı inceleyelim. Araçta akıllı telefon entegrasyon sistemi mevcut. Apple CarPlay ve Android Auto ile bağlanabilirsiniz. Telefonunuzu bağladığınız zaman haritaya, müziklere ve mesajlara erişebilirsiniz. Siri yardımıyla mesaj okuyup yazabilirsiniz.
Yeni bir mesaj yazmamı veya arama yapmamı ister misin?
Hemen buradan hibrit ekranınızı görüntüleyebilirsiniz. Toyota hibrit kullanmanın avantajlarına baktığımızda araç kendi kendini şarj eder ve herhangi bir prize ihtiyaç duymaz. Düşük yakıt tüketimi sağlar, sessiz sürüş keyfi sunar, beş artı beş yıl olarak hibrit batarya ve aksamına güvence sunar. Hibrit bataryasının ömrü aracın ekonomik ömrü kadardır. Düşük bakım maliyetiyle cebinize katkı sağlar. İkinci el değeri yüksektir ve son olarak çevre dostudur. Daha detaylı bilgi almak isterseniz Mersin Toyota Plaza Boranlar bayimizi ziyaret edebilirsiniz. Güncel bilgilendirmeler ve araç tanıtım videolarımız için bizleri sosyal medya adreslerimizden takipte kalmayı unutmayın. Toyota Plaza Boranlar ailesi olarak sağlıklı günler dileriz. Hoşça kalın.